Bitiyor mermisi.
Ya oğlum Deagle bozuk silahını sanırım. Kafana aim tutuyorum. Olduğum yerde vuruyorum. Kafana nasıl gitmiyor ama?
Deneyelim abi.
<laughs> Gidiyormuş. Başarılı.
<laughs> Gidiyor abi. Kız kardeşleri alacağım. Mehmet şeyi alacak. Ee, bizim elemanı alacak.
Tamam.
Ee, Halim örümceği alır yine.
Ya bana niye örümcek veriyorsunuz?
Tamam,
Ben başka bir şeyle yapmak istiyorum ya.
Tamam, ne almak istiyorsun Söyle.
Tamam abi.
Var mı
Ne istiyorsan onu al. Ne bağırıyor?
Örümcek kalsın ya. Örümcek eti yiyince çok fazla can veriyor.
Tamam abi.
Dövecek amına.
Adamın kanayan yarası.
Tamam. Bak şimdi. Her...
Tuz bastı.
Harbiden.
Sky, Sky yüz derece olup dışarı çıksam bayağı idare ederdi ama.
<laughs>
yüz derece.
Sen direkt aleve ver.
Gaz Rider alarak devam edeceğim hayatıma.
Buna bir playlist daha var. Bunu oynayak. Bunu oynayak.
Ben çıkıyorum bundan sonra.
Ya Emir çıkma be.
Yoruldum oğlum.
Ben yoruldum. Hayır.
Gelme
Sıra o kadar kalabalık değil ya.
Beyler araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı!
Mağarayı mağarayı.
Araba çıktı!
Ağrıyım onları.
Beyler araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı! Araba çıktı!
Oraya.
Top geçiyor sadece.
Ben çekici e, oradan tepe.
Top geçiyor sadece oradan.
Ne haber?
Kanka top savar mı? İnsan savar mı koymuşlar amına koyayım? Bir tane top getirelim.
Bak şimdi tek atacağım.
Sen
Aa kanka buldum. Üste top koyalım. Üst tarafı top koyalım. Üstten beri koyalım.
Beyler, gidiyoruz biz.
Atalım aşağı.
Gidiyoruz.
Kimsin sen?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Helal lan.
Ne dedim? Ne dedim? Tek atacağım demedim mi?
Ya şu an çok kötüyüm, bitecek ya, içeceğim yok. Az önce lütfen hepsini bitirdim.
Emir ağla, iki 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 kutu iki iki işte ikili işte iki tane şey var, ice var.
Ne diyeceğimi, ne diyeceğimi, nereden diyeceğimi.
Hiç, hiç <laughs> beklemiyordum. Aramamız lazım burada.
Ultim gerçek hasar olduğu için alıyorum oğlum. Yoksa
O, o top bile değil.
Ama ya. Spike'ı geziyor. <laughs> Elinde damacana taşır gibi geziyor.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Beyler kendi seçtiğim karakteri banlayacağım.
Ve
Aldım mı ekran kaydı?
Bir dakika dur. Bir dakika.
Amına koyayım, biliyordum böyle bir yarak yiyeceğim.
Senaryo normal. Last Stand. Son hayatta kalanlar herhalde. Last Stand. Lan ne oluyor? Bir hediye aldınız. Tuvalet simülasyonu.
Tamam aga biz buraya doğru uçalım. Herkes bir Hydra alsın. Uçalım buraya doğru.
Tamam abi.
F on altı alsın.
Kanka.
Alıyorum ben de.
Emir gel biz indirelim bunları.
Beyler uçak geri geri gidiyor amına. <laughs>
Oha harbi.
Diye böyle.
O ne oğlum, uçak geri geldi.
Güzel olacak güzel.
Çubukla. Yani zeka, hız, çeviklik kardeşim.
Cidden oldu mu?
Öbürünü de geçsin, öbürünü de.
Hmm.
Devam ediyor.
<laughs>
Geliyor ya.
Harbi.
Lan.
Tipe bak.
Beyler ne oluyor?
Kayra gidiyor, geri geri gidiyor.
Ya girdi abi.
Ne oluyor?
Olmaz ama böyle.
Ya geri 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 gitti lan, bug'a girdi. Tipe bak.
Dur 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 öyle.
İkimiz de rüzgar kasmaya
Alameti vurdurursun kanka. Oh. Senin ağzına sıçarım seni. Oh.
Selamünaleyküm.
Hadi.
<laughs> Çok güzel.
Hadi. Save attım. World save it. <clears throat> Yap baba.
Nereye?
Sky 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 boş ver.
Kaçma oğlum. Ulan yırtıcı girecektim her seferinde unutuyorum ya.
Nice hocam. Nice. Onu görmediniz bu arada. Sky niye çekiyorsun oğlum?
Sky, çekerek hata yaptı.
Öldü ya.
Adam adamdan öleceğiz. Adam çekiyor daha çok ya. Ya Sky çekmesen ölmeyeceğim kanka ya.
Ulan.
Hadi öl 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 öl. Hadi Darius öl Darius. Helal be. Oh.
Sky onu kayıt almıyor.
Aa, ikisi de ölmüş lan.
Lan.
Hadi hadi.
Kaç.
Helal be.
Adam.
Botta bir şey var. Ben bota yaklaştığım an pingim çıkıyor. Diğer yerlerde hiç yok pingim.
Bekle, bekle.
Ee, Enes bir şey soracağım da.
Bir de git bir şey at.
Bak.
Allah Allah.
Bak, Şu an pi- şu an bak, bak.
Bak elli beş bota gel. Bota gel. elli beş şu an. Bota gel.
Şu an bota yürüyorum.
Tamam. Kaç şu an?
Bak bak yoldayken
Enes
Yaklaştıkça artıyor.
Bot...
Kesemedim.
Tamam, dur.
Gel bota. Gel bota. Bota gel şimdi. Bir de şimdi at.
Bot da bu bot değil de bir şey var. Ben geç durmuyorum bot değil de. Boş ver Sky, sen bota takıl.
Durun beyler, bir çıkın da bir osurayım.
Bıçak milyonlara Mehmet abi.
Bir osurayım, ne kadar etki edecek. Hepsi ölür bu arada bir osur. Böyle bir gidin bir kas salayım şuraya. Bak. Bir osurayım durun. Gitti amına koyayım.
Yanı yok ya.
Yerini biliyorsun. Yerini biliyorsun. Tamam yakaladın yakaladın. Rahat ol.
Ben kokusu var ya, tutar. Oha oha.
Sanki
Oha Yusuf'a bak.
Of nasıl? Oğlum şuraya gel Mehmet, Mehmet buraya gel, buraya gel. Oğlum, totem var burada.
Kanka kaç kanka. Dört kişi, dört kişi, dört kişi, dört kişi.
Allah!
Aga gitti üstüne gitti karakter. Aga ben tıklamadım, kendi gitti. <laughs> Ulan yardım edeyim dedim. Tıkladım oraya gittim ya.
<laughs> Ne oldu lan? Aha ejder ruhunu aldı.
Aa W vurmadı lan.
Aa, aa Sky ne oldu orada?
Ananı sikeyim Mehmet. Yara yedim. Yani.
Silah çeken Ermeni artık. Öldüren Ermeni. Beni öldüren Ermeni. Birbirini öldüren Ermeni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Ermeni. Öldüren Ermeni. Adam sniper'la geziyor. <laughs>
Niye ejder çalmaya çalışıyorum?
Aldı adam.
Lan lan.
<laughs> Duvar çıktı üstünden.
Tamam.
Gel atlayak balıklama. Şuradan atlaması çok iyi ya bak şimdi. Uyuu. <laughs> Sonra ama <laughs> yüzüstü yapışayım böyle.
Ben de ben de bug'a girdim. <laughs> Allah.
Aa, şaka yaptım, şaka yaptım.
Rabadon almış. Tepe çıkacak. Geliyorum geliyorum. Geliyorum dal dal oyna oraya oyna. Geldim.
Kanka ölürüm. Dur şuradan bir şu siteyi alayım.
Stunladım.
Oğlum bana niye?
Şey yapacağım ya. Bir berbere gideceğim.
O ne lan? Bomba veriyor bize.
Bir de Sky şu takım elbiseyi göstersene bana.
Aa bana veriyor lan.
Bir, bir şey diyeceğim, takım elbise falan var mı?
Ha, bomba ver.
O takımca değiştirip
Ya helikopteri uçuracağız. Helikopteri uçuracağız.
Don't trust the water.
Of. Oy saniye S S.